Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball dört oynuyoruz. Haklar nerede ya? Haklar nerede? Hayda, haklar kaybolmuş. Brawl Stars oynuyor. O süper şehir saldırısı gelmiş. Oo. yetmiş dokuza Aşçı Mike kostümü gelmiş. Ya dediğiniz bu mu yani ya? Evleri yiyor. Of, öfkelendi of. Of, geliyor.
Gel. Evler, evlerimizi yeme lan. Evlerimizi yeme. Of. El Primo musun? Nesin sen? Nani misin? Nesin oğlum sen ya? Sen karışık bir canavarsın. Of tek. Hadi öldürün onu. Evleri yemeden öldürün onu. Oh be. Ya şu renklerden nasıl yapılıyor ya? Arkadaşlar bilen varsa bana yorumlarda atabilir mi? Ben de arıyorum nerede ödülüm. Bir şey çıkmadı. Ben çıkar diye sanmıştım, çıkmadı. Bir daha mı oynayacağız şimdi oyunları? Zormuş bu. Arkadaşlar eskiden oynayanlar varsa hatırladığınız gibi boss savaşı da vardı. Robotla savaşıyorduk. Ben ona bayağı şey yaptım. Geçtim. Arkadaşlar neye geldim biliyor musunuz? En, en şeyine, en zoruna geldim. Çok zordu orası, ismini hatırlamıyorum. Son bölümde onu da bitirdim. Onu sekiz seviye şeyliğiyle oynuyorsunuz arkadaşlar. Hadi evleri yemeden öldürelim şunu. Of, bu nasılmış? Abi şuna vurun vurun. Öleceğim, öleceğim, vallahi öleceğim. Öldüm. Hadi öldürün be. Hadi öldürün be bunu. Dynamike ölme. Ölme Dynamike. Ölme. Ölme ne olur ölme. Kaç. Kaç ölümüne kaç. Kaç ölümüne. Biz alacağız onu, bekle. Kaç ölümüne. Ya sen ne yapıyorsun, oraya kadar mı kaç dedik, alacak şimdi evlerin hepsini. Sıkı sıkı.
Onlar beni duymuyor. Ben niye boş boşuna konuşuyorum? Sen nasıl bir gıcık şeysin ya? Hadi öldürün. Yoksa bütün şehri yiyecek bu. Takım arkadaşımız öldü. Ayda oraya kadar mı geldi sana be? O tekrar oyna. İşte böyle. Oynayalım. Zorluk bu sefer ne? Uzman. Tamam. Ben uzmanı da bitirmiştim robotta. Normal. Bunda da bitiririm herhalde ama sen biraz zorsun işte. Ya benden başka sıkan yok ki buna. Kaçlı kaçlı yiyorsun sen evleri ya. Domates de getirelim mi, ekmek, domates falan. Allah geliyor. Geliyor iş geliyor, benim üstüme doğru geliyor. Oğlum beyler. Bir alacağız hadi. Hadi çok tatlısın ama şey evleri yiyorsun. Bizimle savaşıyorsun. Ama çok tatlı bir şeysin. Ama seni öldürmemiz gerekiyor. Öldürmezsek olmuyor. Niye kaçıyorsun? Tam biz sıkacağımızda. Kaçtım çok iyi. Allah öküz gibi yanıma geldi. Of. Sık sık sık. Bu sefer kazanamadı. Yenilgi dedi. Çıkış. Bu sefer kazanamadık. Ben niye Shelly'yi aldım ki? Ben gerizekalı mıyım yani?
Ne alacağım? Ne alacağım? Uzak mesafe alacağım. Seni. Colt. Hem seni de bir yirmi yapmış oluruz. Bunu oynarken. Bunlar. Bunda kupa gelmez doğru ya. Bunda kupa. Oha, öyle bir kasıyor ki hem internet de gitti şu an. İnternet pert şu an. Ya sen ne yapıyorsun? Arkandan bir sıkıyor. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Adamın arkasından sıkıyor da ne yapmaya çalışıyor? Evet. İlla ben mi yani? İlla ben mi? Üf, bir oyuncu. Nasıl bir isim? Kaçsana, ne yapıyorsun sen? Bunlar tam bir manyak. Kaçmıyor ya. Bundan iyi şey geliyor ya. İyi jeton geliyor, ben bunu alayım. Belki kazanırız da şimdi.
Ya çok kas ya. Of. Büyük kutu. Geliyor. Zorluk bu sefer usta. Robot'ta biz bunu da geçtik kardeşim. Kaçlı kaçlı ev yiyor bu sorabilir miyim? Kaçlı kaçlı ev yiyor yani sen şimdi. Bu öfkelendi. Sen bir balık mısın? Nesin? Sen bir balıksın yani. Sen bunları nasıl yapabiliyorsun? Pam yapma Pam. Ölme Pam. Pam ölüme doğru gidiyorum Pam.
Siz tam bir oynayamıyorsunuz ha. Sizin isminiz tam bir oynayamıyorsunuz. Siz oynayamıyorsunuz ya. Al. Hayda, o neydi be? Onu attıysan bizi de attı kardeş. Vay vay. Aa, buradan görüyor mu bizi? on dört tane ev kalmış zaten, öldürecekti bizi. Bir daha oynayalım. Şansı yaver gitti. Şu bütün ultileri tutturabilsem. Shelly ile biz bütün ultileri tutturabilirsek biz bunu bu sefer alırız. Ya sen ne yapıyorsun Shelly? Shelly öldürmeye çalışacaksın, arkadaş olmaya değil. Bunlar oynamayı bilmiyor ki. Sen oynamayı bilmiyorsun, sen öleceksin şimdi. Niye böyle dedim? Doğayım artık. Süreyi göstermiyor şu an. Bu sefer yok, bu sefer de kuleleri almasından oynayamıyorum. Öldürmeden değil, kulelerden bu sefer de. Arkadaşlar duymuyorsunuz ki. Tutsun şu evleri. Tutun şunu. Gitmesin evlere. Öfkelendi o be, evlere gitmiyor. Hadi bekle bizi, dayan. Dayan. Dayanamadı gerizekalılar.
Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Hepinize bay bay.